Bugün Minecraft'ta canlar tek chunk'tayız ama bu tek chunk'ın bir farkı var. Korku modlarımız var. Evet. Bu chunk'ta canlar korku modlarla beraber hayatta kalmaya çalışacağız. Öncelikle video başlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ki tadıyor da az gelsin. Evet. Hüseyin hocam başlayalım lütfen, gelin buyurun. Odunlarımızı kıralım.
İnşallah. Sen kırıyorsun ya dayı, ben ne yapayım?
Korku modları her an böyle bizi yapabilir, öpücük atabilir. O yüzden işimizi garantiye alıp hızlı yapalım.
İnşallah, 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 maşallah, inşallah, maşallah.
Ben direkt madene gideceğim bu arada. Yani biliyoruz benim yapacağım işleri. Balta, kazma. Hatta balta yapmasaydım daha iyiydi.
Toplu kırma modu yoksa ben çıkar gider, görüşürüz, bay bay, kendine iyi bak.
Ağlayabilirsin. Aşağı kazma attım, onu da alırsın. Ben hemen tohum buldum. Süper.
Oğlum bana balta lazım. Sen bana niye gaz mı atıyorsun ya?
Balta attım zaten.
Nerede?
Şurada. Oğlum. Heh, bak aldın. Nasıl? Tahta bir de.
Tahta yani aynı kırıyor şu an. Hiçbir şey değişmedi hayatımda.
<laughs> Evet.
Aynı hızda.
Bu arada bütün hayvanlar buradaki alt kata inmiş. Hepsi mağaraya gitmiş oğlum. Niye?
Keyiflenmişler.
Oğlum harbi diyorum, bu ne böyle, hepsi alt katta takılıyor. Tavuk var, koyun var. Ya diğerleri tavuğa bir şey olmasına gerek yok yani. Tavuk yumurtlar zaten, onu çoğaltırız da. Diğerlerinin çifti yok. Bir tane varlar. Neyse sen git aşağı. Lan tavuk da gidiyor ya. Bizim artık hiç hayvan kalmadı.
Niye? Oğlum ne yaptın lan? Nasıl hayvan kalmıyor lan?
Bir tanesi kendi atladı. Bir tanesini ben attım.
Senin gelmiş yine.
<laughs> Ya baktım bir işe yaramaz diye düşünerekten attım yani. Bir tanesini ne yapacağız oğlum? Bu tek chunk'tayız ama burada rahat nereden? Şöyle bakarsam. Bu taraf boş. Ben demir buldum ama bu arada. Oo.
Güzel.
Direkt maden buldum bu arada burada. Aynen. Kömür var, demir var. Güzel. Güzel. Korku modları nasıl hayatta kalacağız acaba? Çok merak ediyorum şu an yani. Üzerinde de bir gerginlik yok değil. Korku modları olmadan olmuyor biliyorsunuz. Bizi uğraştırıyor.
İşte beni o da biraz tırstırıyor, ne yalan söyleyeyim.
Evet evet. Şimdi bakayım. Buradan yukarı tam. Burayı toplarız. Burayı toplar yukarı çıkarız canlar. Yani cave dweller veya bir şey gelmediği sürece bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Mağaradayız çünkü şu anlık. Yani bir problem çıkmaz. Toplayalım bakalım şunları. Abi bir dakika, spawner mı o? Yok değilmiş. Bir an andezit spawner zannettim de. Bu kırık taşlar falan oluyor o zannettim. Değilmiş. Üzdü. Tamam buradan 12 tane 16 tane falan. Oo daha 20 tane kömür çıkar. Kömür sıkıntımız yok. Onu söyleyeyim ya peşi peşin. Kömür sıkıntımız olacağı zannetmiyorum.
Tüm odunları kırdık.
Nefes alamıyorum. Heh, tamam.
Nasıl?
Ha bayağı burnumdan nefes alamıyorum. Tıkandı burnum. Hastayım.
O zaman başka yerden al.
Ağzından alıyorum o yüzden. O yüzden anlaşılıyordu sesim de böyle arada bir garip geliyor.
Ağızdan da alamazsan tek çare var.
Kulak.
Aynen.
Evet. Kulak.
Kulak.
Kulaklık var. Tıkalı. Merhabalar ben geldim. Ama tam kırmamış oğlum. Odun kalmış orada.
Yok oğlum.
Nasıl da bir korktu. Nasıl da bir korktu anlık.
Yok oğlum ya, harbiden ya. Yok ya, Allah Allah. Yok diyorsak yoktur kardeşim. Sen niye beni bardağa çarptı elimiz?
Hayırdır çay mı içiyorsun sen? Tabii ana hoca. Oh biz içemiyoruz burada.
Ne alakası var? Çay yapamıyor musun? 2 çay demlet işte ya, yeter ya.
Tek kişi için koca demlikte çay mı demlenir? He?
Poşet çay yap.
O da mantıklı bak, bir şey de diyeyim.
Ne oldu, kaldın öyle?
<laughs> Bak adam çok haklı bir yere dokundu yalnız hani.
Ha, kaldın öyle bir anda. Pataküte pataküte bıraktın.
Dur bakayım. Aa, ben fırın yapacak taşı toplamamışım.
Ya.
Dur bakalım. Taş toplamadım. Taş eksik kaldı. Fırın yapacağız. Demir malzemeleri üreteceğiz. Oradan zaten ufak ufak ilerleriz. Evet geldim bakalım. Şimdi hemen şuradan fırınımızı yapalım. Tamam. Güzel. Bunlar ısınsın. Yemek problemi, elma var mı sende?
Yok hiç vermemiş vallahi elma. Bir tane bak şurada ağaçta var bak görüyor musun? Bak tepede duruyor bir tane.
Bak ben görmesem. Ya var ya, nasıl bir karaktersizsin. Hiç yakışıyor mu senin gibi bir adama böyle şey yapmak, kolpa sıkmak ya?
Ya kes.
Hadi bakalım şimdi. Demirlerimiz oldu. Ben biraz daha demir toplayıp aşağı doğru ineceğim bu arada. Bu adayı tam keşfetmemiz lazım. Şimdi itme. Hop. Ben gidiyorum. Ha, bir an yok oldunuz. Al şu senin olsun. Şu senin olsun.
Ya çapayı ne yapacağım be adam ya? Zaten kaç vuruyor? Bir attack damage diyor. Two attack speed diyor.
Kullanırsın, o beni ilgilendirmiyor. O beni ilgilendirmiyor. Ben şimdi chunk'ımı buradan başlayacağım temizlemeye. Kömürlerimiz falan var, onları toplayayım. Daha Nether'a gideceğiz. Hani daha Nether var.
Hocam daha Nether'a gideceğiz ya.
Şimdi bir dakika, ben şu F5'ten bir bakayım. Burada şu sağ alta gidebiliriz canlar. Sağ altta bir şey var çünkü. Hemen oraya gidelim. Hemen oraya gidelim. Şöyle. Şimdi tam bu arada ben yeni bir yer buldum galiba. Aynen, bura yeni yer ya. Dur bakayım. Bakır çıktı.
İnşallah.
Lapis çıktı. Bura ne, maden mi bura, ne bu ya? Aa, toprak var.
Herhangi bir yer, sen nereye gittin ya? Öyle garip garip şeyler diyorsun.
Şu an çözmeye çalışıyorum. Ya şakasın. Şu sağ tarafa gideceğiz canlar. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
O ses ne?
Oğlum o ses bana kadar geliyor öyle söyleyeyim.
Nerede o?
Vallahi o sesi ben bile duyuyorum yani şu an.
Oğlum.
Şu an gerdi beni bu.
Oğlum bir dakika, nereden geliyor o ses harbiden ha?
Bilmiyorum nereden geliyor da.
Sustu. Bakayım. Buradan gene sağ alta gideceğim. Oğlum bu ne lan? Aklımı aldı bir an. Böyle aşağı ineyim. Sanki yaklaşıyorum ama durdu. Anlık bir sustu böyle, bir isyan sesi. Yok, susmamış. Lan aşağı bir şey düştü oğlum.
Ne düştü?
Köylü gibi bir şey düştü aşağı.
Allah Allah.
Evet. Bir dakika, beni mi kovalıyordu o zaman o?
Olabilir.
Bir şey diyeyim mi? Beni kovalıyordu büyük ihtimalle. Hani aşağı bir şey daha düştü.
Oğlum ne düşüyor lan bu kadar çok?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Oğlum tepeden bir şeyler düşüyor. Ya biraz daha demir toplayacağım. Oğlum bak gene başladılar ya. Ha.
Ne oluyor?
Yok, kalsın o. O kalsın bir dakika. O kalsın. Şu demiri toplayıp böyle bana saldır, olur mu abi?
Hocam ben anlamadım. Ben anlamadım deyince
Şu an karşımda. Yani birazdan sohbete dalacağız bu gidişle. Dur ya, aşağı iterim ben bunu bence. Bir dakika bir dakika. Canlar şimdi bak şöyle yapacağım. İyi bakın. Şu kaldır. Hadi. Aha. No. Ne? Ananı.
ne oldu lan?
Oğlum.
Oğlum ne yaşıyorsun lan sen bu kadar?
<gasps> Bir dakika. Spawn olduğum yer az önce köylünün yanıydı. Ölü köylü.
Nasıl oraya spawn oldun?
Hiçbir fikrim yok. Aşağıda şu yandan açtı blokları spawn oldum.
Allah Allah.
Oğlum. Senin burayı... Aa doğru, buraya ışık vuruyor tabii. Buraya gelmez ki.
Buraya bir şey gelmiyor ya ama maşallah.
Evet, benim oraya geliyor ama işte.
Nereye gittin lan?
Aşağı iniyorum.
Emin misin? Bak riskli olabilir ha.
İndik bir alamete gidiyoruz kıyamete derler. Lan bu ne?
Ne geldi?
Kaç. Gelme git.
Ben ses duymuyorum.
Sessiz bir şey zaten git.
Vallahi Caner, Yusuf Emir beni alakadar etmiyor. Yusuf Emir kendi...
Oğlum ya bu ne lan? Oğlum yardım et lan.
Yok şu an edemem. Odunum yok. Senin var mı?
Kör oldum. Kör oldum.
Dur geliyorum.
Kör oldum.
Ya gelmez olaydım. Obsessed burada ya.
Sen neredesin lan?
Üstündeyim şu an.
Hiçbir şey görmüyorum.
Gel gel şuradan gel. Gel buraya.
Nereden? Oğlum bir şey görmüyorum. Senin
Tamam aferin. <laughs> Yukarı çıkacağız oğlum. Bir de burada mı uğraşacağız? Manyak mısın nesin? Abi şak.
Oğlum bu ne?
<laughs> Ya yürü git. Bunun olasılığı kaç?
Vallahi burada git.
Ya oğlum ya.
Oğlum gitsin burada bu. Burada burada burada. Psikopat burada.
Oğlum ne yapacağım? Vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Tamam vur. Vur vur.
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Suya gir. Aa gitti. Tamam. Gitti gitti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Hüseyin şey var mı sende?
Ne?
Çubuk.
Ah.
Eyvallah.
Çubuk yok ama bunu kullanabilirsin. Bir tarafına montelersin.
Aa.
Okey.
Hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı. Ben bu arada Hüseyin Emir, şimdi biraz uzak bir alan yapacağım. Yaratıklar orada spawn olsun diye, haberin olsun. Yani burada yaratıklar spawn olması istemiyorum.
Tamam.
O yüzden uzağa yapacağım alanı. Gene Hüseyin Emir.
Bu ses ne?
Çok garip bir ses vardı böyle, hani uzay sesi gibi böyle.
Oğlum bu ne lan? Om mom diyor.
Evet baya garip bir melodi girdi işin içine.
Allah.
Ne oldu? Nereye düştün lan? Ha evet. Hoş geldin.
Nasıl başardım o işi ben?
<laughs> Hiçbir fikrim yok da. Ben gidiyorum ufaktan. Şöyle. Burada itibaren aynen. Bunun yarı aşağıda hala o köylü duruyor bu arada. Bak buradan bakarsan görürsün. Aşağıda köylü var.
Oradan da bakmaya da istediğim yerden bakarım lan, sana ne?
Şimdi biraz uzaklaştırayım da buradan canlar mesafeyi. Bakayım. Tamam bu yeter. Bu mesafe yeter. Şimdi burayı şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Canlar şimdi burayı biraz daha genişleteceğim. Burası mob farm gibi olacak. Öyle düşünün. Yani korku yaratıkları spawn olacaksa bile bizim yanımızda değil burada olurlar büyük ihtimalle. Bu arada aşağıda köylü gitmiş.
İyi bari yani.
Yok gitmemiş. O duruyor orada. O ne lan? Yusemir?
Ne?
Tepeden bir şey düştü az önce.
Ne gibi?
Bilmiyorum neye benzediğini anlamadım zaten, problem o. Sen neredesin?
Lan bir yere ışınlandım.
Oğlum senin oraya yıldırım çaktı.
Oğlum bir yere ışınlandım şu an. Rastgele bir yere ışınladı beni. Ne yapacağım?
Bir dakika, nasıl rastgele bir yere ışınladı? Tek çank oğlum burası. Nereye ışınlayabilir seni en fazla? Neredesin? Kafama tüküreyim. Hüseyin neredesin oğlum sen?
Oğlum gel buraya. Işınlandım bir yere.
Sen beni mi TP ettin az önce?
Hayır. Bu ne oğlum?
Geliyor. Oğlum geliyor. Oğlum bu ne lan? Oğlum netherite blok bunlar. Elmas bulursak işimize yarar.
Kör oldum.
Ben de görmüyorum. Ne oluyor oğlum?
Oğlum nasıl aşağı düştün?
Hiç fikrim yok. TP edeceğim yanıma. Gel. Şu aşağıda bir şey var. Bak bak bana bakıyor bak. Bak şurada bak.
Oğlum.
Lan envanterimi sildi.
Şaka yapıyorsun.
Hepsini sildi. Envanterimi yedi adam.
Aa.
Oğlum hiçbir şeyim kalmadı.
Önemli bir şey var mıydı? Ne vardı envanterinde?
Odun, kazma, kürek, her şey.
Oğlum bir dakika, burayı ışıklandırayım. Burada spawn olmasın.
Kaldık, hayat bitti.
Burada spawn olmasın. Başımıza dert açar vallahi. Dur. Oğlum. Yusuf Emir al şunları. Bunları bana sonra geri vereceksin. Onu indirmeye gidiyorum.
Vermeyeceğim ki.
Aha aşağıda biri var. Buraya geliyor. Gel buraya. Gel buraya. Aynen. Aynen gel. Gel buraya. Aynen. Süpersin. Suya gel bakayım şimdi benimle. Aynen. Tamam. Oha 5.5 vuruyor. Bir şey diyeyim mi? Senin envanterini çalıp bu bedene bürünmüş olabilir o. Evet. <laughs> Ya bir dakika, burası köy.
Onun ben bilmem neyin şimdi o zaman.
Burası köylünün olduğu yer değil mi? <laughs> Ya vallahi diyorum. Oğlum bu köylüyle benim aramda bir şeyler oluyor bak. O ne oğlum?
O ne?
Çok garip bir köylü vardı burada. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu iyice sapıtmaya başladı. Garip garip yerlere atıyor beni. Dur ben öleceğim. Oo, alt tarafta bayağı sıkıntılı elemanlar var. Geldim. Alayım eşyalarımı, teşekkür ederim.
Oraya bıraktım.
Okun var mı hiç? Okun olma ihtimali yüzde kaç?
Okum nasıl olabilir ya? Allah Allah. Bu nasıl bir soru oğlum?
Ben şu iskelete gidiyorum. Beni vuramaz o. Aynen. Yani ben malımı tanırım canlar, o yüzden işimiz rahat. İşte burayı fullleyeceğim. Ay abi adada canlanıyor hepsi. Hani bu yaptığım yerde canlanmıyor. Problem o. Burada canlansa rahat.
Lan bu ne?
O ses ne oğlum? Yusuf Emir.
Oğlum bu ne?
Yusuf Emir bir dakika, ona bakınca mı o duruyor? Evet. Yusuf Emir full ona bak. Geliyorum. Aa, solda gene bir şey spawn oldu bak.
Lan nereye ne oğlum?
Nereye gitti?
Ne bileyim.
No.
Lan bu ne?
O ses ne?
Yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Dur arkandayım, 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 arkandayım. Bırak lan. Tamam kurtardım. Evet. Kurtardım bu arada harbiden gel. Oğlum ne bir şey diyeyim mi? Rahat da bırakmıyorlar ha. Hani biri gidiyor öbürü geliyor falan böyle.
Yok. Bu ne lan böyle, yeter ya. Rahat bırakın dayı, yeter, bıktım.
Hayır bir de karşı alan yaptım. Yani oraya rağmen gene burada spawn oluyorlar.
Lan bu ne?
O nereden geldi oğlum, bir dakika o ses ne? Ne oldu lan? Burada bir şey yok bu arada. Seni gene yeni bir yere mi ışınladı bu?
Oğlum nereye gittim ben ya? Lan iskelet var. Nereye? Neredeyim ben?
<laughs> O yanlardaki yerde dur, buraya bu arada. <laughs> O yanlarda spawn olabiliyorsun bu arada.
Oğlum yine bu yarasa öldürdü.
O bir şey diyeyim mi? O yarasa bizim buraya gelmesin ha. Ama ona bakınca saldırmıyor değil mi o?
Öldüm yarasa.
Hani onu bir...
Saldırma. Saldırdı az önce dayı. Lan o ne?
O ne lan? Ne vurdu bana?
Oğlum bir şey gelip gitti anlık.
O bir şey diyeyim mi? Oyundaki bütün efektleri yedim.
Bu ses ne?
Hiçbir fikrim yok. Oğlum oyundaki bütün efektleri yedim.
Senin. Değil mi? Bir şey oldu çünkü gelip geldi gitti, sana bir şey vurdu.
Kötü şansı yedim. Wither'ı yedim. Dur bakayım. Ay yarasa mı uyandı? Nerede? Yukarıda mı? Oğlum.
Lan bir şeyler düştü.
Bir şey diyeyim mi? Senden düştü ha. Senin içinden düştü onlar.
Oğlum gözümün önüne düştü lan hepsi.
Oğlum. Hayır çok fazla.
Oğlum inek canlandı burada. Görmüyor, yok gözü.
Gözüm yok. Dur onu şey yaparız. Tarlaya koyarız.
İnek Bey. Dur gel buraya. Tamam. Gelemezler. Tamam kurtardım kurtardım. Kardeşim. Mevzuyu böyle kurtardık.
Lan oduna mı dönüştü o? He, sen koydun onu.
Hay ulan oğlum biz de çağırlar tükenir mi? Birazdan da sabah olacak, rahatlayacağız zaten.
Ya nereye sabah oluyor, rahatlıyorsun? Şu hale bak, sürekli dart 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 sesler geliyor ya.
Ne kadar var? Yusemir.
Ha.
Bu güneş hareket etmiyor oğlum.
Nasıl etmiyor?
O ne?
Oo.
O ne oğlum?
Oo.
Oğlum bir şey değil mi? O ne lan?
Lan!
Ne oldu az önce lan?
Oğlum uzun bir şey canlandı. Tek yedim şu an.
Cave Dweller canlandı dibim. Aşağıda köylü varmış. İnme aşağı sakın. <laughs> O bir şey değil mi? Hiçbir şey yapamıyoruz şu an.
Ha, ne yapacağız? Kaldık mı?
Böyle kaldık.
Lan köylü canlandı.
Ya oğlum. Bir dakika. Hadi gel.
Köylünün sıfatül eşkale baksana.
Ben buraya ev yapıyorum.
E ne yaptın? Orada mı kalacağız şimdi? Ömrüm boyunca orada mı kaldın?
Aşağı bir şey düştü. <gasps> Yarasa aşağıda Yusuf Emir. Şurada yarasa var.
Beni orada öldürdü işte.
Bir dakika dur, su kovası lazım bana. Bekle geliyorum. Bekle, tamam bu gitti. Bana su kovası lazım. Ben aşağı gidiyorum. Hadi bakalım nereden? Buradan. Haydi bismillah. MLG. Dur tekrar deneyeceğim. Kurtarmadı. Bir daha deneyeceğim. Hadi MLG. Hadi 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 hadi. Tamam süper. Şimdi yarasa burada. Salak aşağı düştü.
Ya öleceksin ya yine. Ana aşağı mı düştü?
Vallahi aşağı düştü.
Sen orada kaldın.
Dur ben şimdi burada şey yapacağım. Aşağı ineceğim. Suyla daha derinlere gideceğim. O ses tepeden.
Oğlum nasıl aşağı düştü? Buraya geldi adam ya.
Tepeden gene bir şey indi aşağı.
Oğlum buraya geldi yarasa.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Ay çok üzüldüm.
Nasıl attın onu? Işınlandı bir yere gitti bu arada, yok şu an.
Aha, elmas buldum. Yusuf Emir elmas buldum. Mutlu olur.
Ne diyorsun?
8 tane. Oo daha gidiyor. Bayağı buldum. Bir dakika kaç tane oldu? Aa bir dakika end portalı mı buldum ben? Yusuf Emir end portalını buldum.
Oha. Hemen gidelim, hemen kaçalım, hemen kaçalım buradan.
Nasıl bulduk, kaçacağız oğlum?
Nasıl kaçacağız?
Eye of Ender'ımız yok. Aynen.
Desert Alex var. Gel Desert Alex gel, kaç, öldük. Kapa kapa kapa. Desert Alex var. Öldük.
Harbi mi diyorsun? Dur geliyorum. Nerede?
Beni öldürdü şu an. Nerede?
Aa, sesi duyuyorum.
Az önce öldürdü beni.
Sesi var. Sesi var. Sesi duyuluyor. Yakında Hüseyin, yakında yakında. Karşıda Enderman var. Enderman buraya gelirse iyi olur bu arada. Aynen. Gel bakayım. Süpersin. Oğlum Enderman sudan çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor? Oğlum bu ne?
Vallahi.
Burada yüzsüz köylü varmış burada.
Dedim ya oraya inme diye orada var ondan diye. Onu çubukla ittir. Çubukla ittir onu.
Ya nereye gideceğim ben, onunla mı uğraşacağım?
Çubukla iti ver. Çubukla iti ver.
Kaldım burada.
Dur arkandan. Hayır.
Oğlum öleceğiz. Ha.
Aha böyle kurtarlar adamı ya. Gel gidiyoruz. İnek hala orada yalnız ha. Ben her seferinde o ineği de normal inek zannediyorum biliyor musun? Hani diyorum la o inek niye orada?
Nerede? Yüzü yok ama ineğin işte.
Oraya gidemeyiz. Aa dur elmas bulmuştum.
Ne yapacaksın elmasla şimdi? Ne hayatında ne?
Elmas kazma, elmas balta.
Nasıl bir katkı sağlayacak peki? Lan o ne?
Ya gene aşağıda spawn oldum.
Cave Dweller vurdu bu arada o yine hocam. Oğlum yarasa var yine.
Nerede var oğlum? Ya başlarım ama ona bak sen. Ona bak. <gasps> Elmaslarım gitmiş.
Lan buradalar. Aldın şimdi envanterinde.
Tamam dur. Kazma.
Gitti kayboldu.
Balta. Güzel. Tamam al şunlar da senin. 6 tane elmas, istediğini yap. Hepsi senin oğlum.
Ne yapacağım hocam ben bunu? Maba.
<laughs> Derdim de şimdi olmaz ya.
Yani bir şey derdim de ben de.
Oğlum bu ne ya? Ben bir şey diyeyim mi? Yani nereye gitsek ve gün harbi durdu. Şu an oyunda gün ilerlemiyor.
Sen nereye gittin?
Şu an ben aşağı doğru iniyorum. Merhabalar.
Senin kalıbına şey yapayım. Hepsi buraya geldi şu an.
Ben burada kültist buldum.
Şu an burada her şey var ya. Oğlum niye gittin bir anda? Salak mısın?
Dur geliyorum. Geldim. Neredesin? Oo maşallah. Harbi diyorum.
Kaldım oğlum, gittin lan. Git git. Alo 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 alo.
Heh, ben buradayım Hüseyin, sana destek olmak için. Aynen. Lan niye vuruyorsun gerizek? Ya oğlum. Ya işimiz gücümüz yaratıktan çok seninle uğraştım ha. Sen bana mı vurdun az önce?
Oğlum ne vuruyor lan o villager?
Yürü git lan, 20 LP vurdu yazdı ekranda.
Oğlum öyle bir şey yazmadı oğlum. Kolpa sıkma bari ya. Oha çok vurdu.
Hüseyin bak bak bak. <laughs> Geri zekalı. Şu yarasayı da ittir aşağı ya.
Yarası git.
Lan niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla.
Ya vallahi bilerek yapıyor bu bunu ya.
İsteyerek olmadı kardeşim ya. Bir sus, kapa çeneni ya, yeter.
Ya bir de aşağıda spawn olmuşum.
Kapa kapa git.
Parlayan bir tane domuz vardı mağarada.
Kapa da kapa da git. O ne demek be?
<laughs> Hadi biz mağarada parlayan domuz vardı. Geldim, merhabalar, selamlar. Şu karşı tarafı bir kıracağım.
Kır.
Kemik tozuna ihtiyacımız var çünkü. Bunlar gelsin. Bunlar gelsin. Ya geri zekalı. Ya iskelet dışındaki her canlı öldü, yaşadı bu arada ya yani. 3 tane iskelet var orada. Üçü birden bana tutturamaz. Aynen. Kemik düşmedi. Hadi. Dur kemik havada vuracağım. Havada aşağı iniyorum.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın? Sen niye aşağı atladın?
Peşinden atladım. Belki kemik çıkar diye. Çıkmadı da zaten yani.
Vah vah.
Sabahtan beri... Sen nereye kayboldun lan? Ha oğlum bir an.
Buradayım.
Bir şey diyeyim mi? Şu an hiçbir şey yapamayız ha. Yani aşağıdaki yaratıklardan dolayı bizi aşağıyı keşfe de imkansız hale getirdi. Kilitlendik böyle. Canlar biz bunu bitirelim.
Kala kaldık.
Biz bu kadar ilerleyebiliyoruz. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.